Bu kardeşiniz Cumhurbaşkanınız olarak sizin hizmetkarınız, bütün bakan arkadaşlarımla beraber sizin hizmetkarınız olarak Diyarbakır'a yatırımlarımızla, her şeyimizle bugüne kadar nasıl hizmet verdiysek bundan sonra da aynen devam edeceğiz. Bu duygularla Büyükşehir Belediye Başkan adayımızı ve ilçe adaylarımızı sizlere takdim edeceğim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. AK Parti Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Mehmet Halis Bilden.
Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Mehmet Halis Bilden.
Bağlar Belediye Başkan adayımız Bedirhan Akyol.
Bedirhan Akyol.
Bismil Belediye Başkan adayımız Behiye Güneri Arslan.
Behiye Güneri Aslan.
Çınar Belediye Başkan adayımız Davut Arzu.
İşte AK Parti.
Kayapınar Belediye Başkan adayımız Ali Rıza Fırat.
Ali Rıza Fırat.
Talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız.
Bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız. Buradaki gibi kardeş olacağız. Allah birliğimizi daim eylesin inşallah.
Talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız.